Emine, bu eşeğin başı niye ters tarafta? He?
Hayırdır lan, ne oldu yine? Canın sıkkın.
Şu marketteki kız vardı ya.
Neyin var? Cevriye mi?
He, Cevriye.
Ne olmuş?
Ben ona açıldım hacı.
Evet.
Dün Z raporunu almadan gittim yanına kızın. Bir bebe bisküvisi bir de süt aldım.
<laughs> O niye?
Alacak başka bir şey bulamadım. Bir de hani olur da evlenirsek. Bir sen bir ben bir de bebek mesajı vermeye çalıştım ama anlamadı tabii kız. Neyse hacı, cesaretimi topladım gittim kızın yanına. Daha doğrusu mektup verdim. Okudu, olmaz dedi. Askerde sevdiği varmış.
Oğlum ne mal adamsın ya. Bu devirde mektup mu kaldı lan? Başka bir şey yol bulamadın mı yani?
Hacı bulsan ne olacak? Paraşütle atlayıp gökyüzüne aşkını yazsan ne olacak? Kızın askerde sevdiği varmış.
İyi bari, ne yazıyordu mektupta?
Al kendin bak.
Evet.
Bak burada. Bu da devam.
Sen mi yazdın ya? Ah Cevriye, sana olan aşkımı bilemen, nereden bileceksin? Daha önce bahsetmedim ki ilk kez bir market paketlenmiş bisküvi kokmuyor biliyor musun? Cevriye kokuyor bulunduğum yer, sen kokuyorsun. Ürünleri okuturken çıkan dıt sesi senin sayende notalara bürünüyor. Ve o an çılgın mimiklerin düşüyor aklıma. Ah Cevriye, sevdim seni bir kere. Bana fiş değil aşkıma karşılık ver. Hadi gel, hadi gel bana hedi. <laughs> Oğlum bu ne lan? Oğlum sen gerçekten gerizekalısın ha. Oğlum kız seni seviyorsa bile şunu okuduktan sonra senden nefret eder lan.
Hadi lan. Sen ne anlarsın aşktan sevgiden?
Evet doğru. Sen oğlum okuldaki manitalardan haberin yok herhalde. Sen de anca böyle tek şey ortalıklarda don falan çalmaktan anlarsın.
Lan iyi ki bir donumuz var ha.
Oğlum bak ya, şu ortalığı falan temizleyin ya. Kaç kez söyleyeceğim ya.
Tamam lan tamam.
Neyse kusura bakma, benim biraz canım sıkkın oğlum. Atarlıyım onun için yani.
Senin neyin var oğlum?
Okuldaki kürek takımından atılabilirim her an.
O niye lan?
Lan oğlum, okulda bindiğim kano, 2 tane kano batırdım dün. Elime de verdiler, 7 tane kürek kırıldı. Elimde kaldı yani.
Hiç şaşırmadım ortak. Eline attığını kurutuyorsun ha.
Tamam uzatma, şuradan bir şeyler aç da efkarlandım, bir şeyler dinleyelim.
Ne acı?
Evet, yiyen sensin. Aç işte kafana göre bir şeyler her zamankinden. Lan oğlum sen hakikaten dangalaksın ha. Lan sen efkarlanınca bunu mu dinliyorsun?
Ne bağırıyorsun arkadaşım? Niye kızıyorsun? Ulan Cindy Shop dinleyip efkar dağıtan adam mı söylüyor bunu bana?
Ama bir kere Cindy Shop değil, Sandy Shop. Hem o bir kere sayılamaz oğlum. O ben gurbetteydim onu dinlerken oğlum. Ya oğlum kalk şunu kapat ya, sesini kıs. Kapat şunun sesini.
Tamam lan tamam.
Sanki bilmiyorsun ev sahibi sıkıntılı zaten, bizi evden atmak için bahane arıyor lan adam. Senin haberin yok. Geçenki bahanesi neydi biliyor musun? Bak şimdi bak. Hüseyin abinin bahanesine bak. Saçlarımızı jöleleyip çıkıyoruz evden.
He?
Apartman jöle kokuyormuş. Dangalak lan bu adam.
Çıkmayalım lan evden.
Çıkmayalım tabii.
Sıkıyorsa çıkarsın bakalım. Oğlum eskisi kadar kolay değil artık o işler, biliyor musun?
Sıkar o biraz.
Kimse kimseyi çıkartamaz.
O yok çıkmayız. Aha. Şey arıyor lan. Bu hani internetten ilan vermiştik ya, herhalde o. Üçüncü adam.
Yeni gelecek arkadaş mı?
He. Cafer miydi, Cafer miydi? Alo. Ha, Cafer sen misin? Ha şimdi şey evi tarif edeceğim sana. Bu neredesin şimdi? Marketin oradasın değil mi sen? Ha, marketin arkana ver marketi, cami var sağında. Camiden gelsin, oradan daha kolay. Camiyi gördün mü?
Görmedim.
Cami da, sağ tarafında cami yok mu koskoca?
Baba mescid o da.
Mescit mi? Tamam mescit ha. Mescidin o sokağından gir, o ilk soldaki bina bizim hadi.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu? La bu gerizekalı ha. Niye? Adama cami tarif ediyorum. Diyor ki o mescit diyor. Dur bir gelsin bakalım ya. Hadi yine iyisin lan.
Niye?
Lan oğlum don çalacağım bir adam daha geldi.
Biraz öyle oldu galiba.
Merhaba. Cafer.
Cafer hoş geldin, merhaba.
Merhaba Cafer.
Merhaba, Cevat ben.
Teşekkürler.
Otur otur.
Teşekkürler.
Cafer memleket neresi?
Dünyalıyım da.
Dünyalı mısın?
Evet.
Annem baban nerede?
Onlar da dünyalı.
Hangi bölüm okuyorsun?
Felsefe yüksek lisans.
Ha lisans. Ya bitirdin sen.
Evet.
İyi güzel, iyi hayırlı olsun ya. Şey diyeceğim baksana.
Siz hangi bölümü okuyorsunuz?
Benimki paleontoloji.
Aa, fosil bilimi. Tebrikler.
Sor.
Siz?
Ben Prehistorya ve Ön Asya arkeolojisi okuyorum.
Tarih öncesi çağlar. Tebrikler.
Pek anlamam ya, okuyoruz işte.
Baba yontma taş devri ne zaman bitti?
Aha. Hadi bakalım Cafer.
Hadi.
Ya ben öyle
Ateş ne zaman bulundu?
bulunmuştur.
Neyse şey ya, şu beni aradığın böyle bir ev numarası mıydı neydi? Cep telefonunu söyle de kaydedelim hadi.
Baba cep telefonum yok benim.
Kullanmıyor musun?
Kullanmıyorum.
Nasıl ulaşacağız sana?
Bilmem.
Artık mail falan atarız herhalde yani.
Mail yok.
Facebook'tan mesaj.
Yok.
Twitter mention'ı.
Yok.
Nasıl ulaşacağız Cafer ya?
Bilmiyorum da.
Olabilir ya. Olmaya da bilir ya.
Şey Cafer.
Efendim?
Şimdi Cevat var evde. Ben varım. İşte sen geldin üçüncü. Öyle kirayı falan konuşuruz seninle.
Olur.
Faturalara biraz ortak olursun.
Olur.
Mutfak bende. Titiz bir adamım, öyle karıştırmam sen.
Baba sende C vitamini eksikliği var. Bak. Derin pütür pütür dökülüyor baba. Dermatoloğa git. Çok çay içiyor musun?
İçerim, severim çay.
Kaşların o yüzden gür çıkıyor. Diş minesine zarar verir de. Baba sende çinko eksikliği var.
Çinko mu?
Saçlar dökülmüş baba.
Oho.
Kapatma dur.
Evet onda çinko yok ya.
Kapatma. Kapatma bak kafayı görüyor musun?
Yok, hiçbir şey yok.
Sirke var.
Pislik ya. Pislik bir adam.
Pis bir herif mi?
Ha.
Bakayım kulaklara. Kasımpaşa lağımı da.
Bu.
Yıkanmıyor mu?
Ne yapıyorsun arkadaşım?
Baba sana baktım, sağlığın için söylüyorum, dikkat et kendine. 30 sene daha yaşayacağız da.
Aferin.
Önemli değil.
Cafer helal olsun sana.
Baba bir şey sorabilir miyim?
Hı.
Bana günde bir kere fitil atmanız lazım. Atabilir misiniz?
Basur musun sen?
Bir basur mu var?
Yok tabi. Hastalık sonuçta.
Teşekkürler. Aç karnına bir kere de.
Ben anlamam öyle şeylerden Cafer.
Oğlum. Lan bir şey kokuyor lan burada. Cevat yine sen mi saldın lan?
Ne alakası var kardeşim? Ben yapmam öyle şeyler.
Cevat bir şey diyeceğim lan. Bu hani o marketteki kız var ya. Ben o marketteki kıza senin don çaldığını söyledim lan.
Ben de hocana senin ne kudubet biri olduğunu söyledim.
Ben bakayım mı?
Lan oğlum. Yok geç geç, ben sana söyledim oğlum şu müziğin sesini kapat diye ya. Geldi işte, otur sen.
Cafer ev sahibi biraz şeydir.
Geç geç geç.
Olur.
Gel Hüseyin abi, hoş geldin.
Niye geç açıyorsunuz oğlum kapıyı ya?
İçerideydik abi. Geç otur.
Buyurun.
Oh.
Hoş geldin.
Merhaba.
Bu kim ya?
Cafer.
Cafer mi?
Evet.
Kimsin sen?
Bu abi bahsetmiştik yani.
Öğrenci.
Yeni arkadaş.
Ne zaman bas?
Kaç?
Neyi?
Eve gelen yeni arkadaş.
Yeni arkadaş.
Sen misin o?
Evet.
Kirayı verdiniz mi lan?
Evet hallettik abi.
Aidat?
O da tamam, evet abi.
Tabii ödedik.
Hallettik.
Bu nereden çıktı şimdi?
Abi hani kira falan ağır oluyor, faturalar maturalar destek.
Düzeni biliyor musun? Beni tanıyor musun?
Biliyorum da. Siz ev sahibisiniz.
Evet, çok güzel. Bunları ver. Ne yapıyorsun ya?
Yara bandını yere attım da.
Sebep?
Yaralanmadım.
Bu ne oğlum ya?
Topla şunları ya.
Siz sayıyla mısınız ya? Ne değişik arkadaşlarınız var.
Öyle Hüseyin abi iyi, iyi çocuktur ama ya Cafer. Alışırız biz zamanla birbirimize.
Öyle olması lazım zaten.
Evet.
Yalnız bakın bak. Her şey yolunda gitmeli, tamam mı?
Tamam Hüseyin abi.
Hiçbir şey eksik olmamalı.
Yok abi, hepsini hallederiz biz.
Tamam mı?
Aha, evde de bir sıkıntı yok.
Kira işinde eksiklik istemiyorum. Aidat güzel olacak. Ses yok, jöle yok, koku yok.
Yok abi. Tamam abi.
Burası pis kokuyor ya.
Tamam abi, yok.
Prostatınıza baktırdınız mı?
Ne?
Prostatınıza baktırdınız mı?
Ne diyor lan bu?
Yok bir şey demiyor abi. O tıpla ilgilenmiş bir dönemde onu söylüyor galiba, değil mi?
Ne değişik bir adam lan bu. Niye bakacağım prostatıma?
Mesane yollarınız tıkalı.
Oğlum ne değişik adamlarınız var ya.
Neyse Hüseyin abi.
Tövbe estağfurullah. Ben gidiyorum.
Geçireyim ben seni abi.
İsterseniz size prostat yaprağı getirtebilirim.
Bırak ya bırak.
Cafer niye öyle şeyler söylüyorsun adama?
İyiliği için.
Ya biraz şeydir, dikkat et.
Baba prostata baktın önemli. Buyurun otur. Teşekkürler. Buyurun.
Neyse dün ben akşamdan kuru fasulye ıslatmıştım, onu yapayım mı ya?
Baba bakliyata çok gitme.
Ya yeriz ya, akşam yemek yok, yaparım ya.
Baba beyaz et. En sağlıklısı.
Tamam, beyaz et de alırız.
30 seneden fazla yaşamayız biz.
Tamam Cafer, tamam.
40 yaşında kalp krizinden gidersin.
Cafer tamam.
Baba mezarları ziyaret edin.
Korkarım ben öyle şeylerden.
Baba korkacak bir şey yok da. Sen yutma taş devrini araştıran adamsın. Mezar sana vız gelir de. Ben bir fitil atayım geleyim.